Özellikle sahabenin üzerinden bize verdiği bir müjde var aleyhissalatü vesselam Efendimizin. Mesela biz sabahlara kadar namaz kılacağız diye bir şey yok. Buna çoğumuzun da gücü yetmez. İstesek de yapamayız. İstememiz de makul bir şey değil. Bazen özel gün gecelerde farklı bir ruh hali olur. Ertesi günde uygun olursun, farklı bir biçimde o geceni ihya edersin, ayrı bir mesele. Ama bunun için Allah Resulü bizi özellikle teşvik etmiyor. Böyle yapın diye bir şey söylemiyor. Sahabenin dünyasında da bu yok. Ancak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan için bize, bize bir şey söylüyor. Diyor ki iftarınızı ettiniz helal ve gerçekten zelal bir sofra ile, haram bulaştırmadan, kimsenin hakkına hukukuna girmeden, gerçekten alnınızın teriyle, onun bunun kazancıyla değil, helal bir biçimde bir sofrada bu işi bitirdiniz. Akşamında teravih namazını cemaatle kıldınız. Ya bir cemaatle ya da Allah'ın mescitlerinden bir mescitte. Sonra da gelip istirahat ettiniz. Sahura kalktınız. Aynı hassasiyetlerle o sahur yemeğini yediniz. Sonra da yine sabah namazını eda etmek için Allah'ın mescitlerinden bir mescide gittiniz ve cemaatle o namazınızı eda ettiniz. Müjde geliyor, gecenizin tamamını ibadetle geçirmiş gibi sevap kazandınız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bize söylediği bu. Dolayısıyla kendisi cehd adına birçok şey yapıyor ama özellikle bizi her zaman için bu itidal çizgisine çağırıyor.